Dur lan dur dur Ego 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 bak sana bir şey hatırlatacağım bak gözün gözünden bir yaşlık tık edecek bak bak gel Bu kim oğlum bu Ego değil mi? Kanka o M4'ü versene sana 2 tane M4 yapıp vereceğim 2 tane M4 Senin zekalı sen bir çileğimi kırdın ya Ver şunu at evet. Orada eskiler bilir ilk Ego'yla olan mikrobağ Abi mi abi değilim zaten <laughs> şu an, şu an araba. Ben arabadayım abi ya abi millet birbirinin anasını bile öyle zırh veriyor çıkartıp bizimkiler burada AVM kar 98 işte AOK takası yapıyor ya. Hadi öldür. Kocaeli. Kocaeli. Hadi mi? Aynen. Kocaeli'ye buradan selam olsun. Aynen öldüreceğim kardeşim ya. Abi öldüreceğim mi? <laughs> Oğlum editle beraber komik oluyor öyle şeyler ya. Deret <laughs> deret. Bizde de var o. Neyse ne yapıyorsun? Hayran olun, beğenin, paylaşın, abone olun. Dolayın. Evet. Lan! Lan oğlum! Bu adam anlamadıydı ne yapıyor ha? Stop. stop! Lan stop! <gülüyor> <gülüyor> lan bir mermim gitti ya. Dört kişi misiniz? <laughs> <laughs> olabilir mi abi? Çünkü adam <laughs> apaçık yerde... Kafe ekle beni! Yemin ederim bu videoya gelen her bir like Aha da bu gördüğünüz... O <laughs> ne oğlum bu aralar... Bu aralar herkes farklı bir kafa yaşıyor ya. Vallahi. Yemin ediyorum. Bu da kafayı yedi. iyi çocuktu Vural. Kafayı oh, yedi ama. <gülüyor> Kaç? 3 <laughs> 3. O o <laughs> <laughs> arkadaşlar atıyorum biz rakip takımız. Gelsek size böyle yol ortası bassak ne olacak? Ha? Ne olacak? <laughs> arkadaşlar hadi. Hepimizi öldürüyorum arkadaşlar. Hepimizi <laughs> <rabiler misin? gülüyor> <Tabiniz gülüyor> <de öldürüyorum. gülüyor> Bunu alın. Bak bunu buradan alın. Çok iyi. Nerede? AFK mı? Ne yapıyor? Abi kaskına vurma kaskı bana lazım. Nerede? Ha? Oo, Bro! Aptal. Hey. Ne var lan? Neyse Thank you. sen Sen aşağı sıkışıyormuşsun. Gel. Gel gel buradayım. Gel. Çok gidiyormuşsun sen. Vay Allah sağ abi. Onu mu? Oha! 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 Ölmüş müydün? Çık şuradan. Çık şuradan. Evet, Korktum. çok korkunç Vallahi <laughs> çok korkunç. Bırakayım abi topunu Vallahi. Merhabalar. Oha. Dostlar şöyle biraz. pusu ya. Buradan böyle onu Beni bir sal lan, beni bir sal. Arkadaşlar sizi bulmak zorundayım bu arada artık ya. İziniz var mı? Yok yok vurma abi. Yok abi biz gidiyoruz abi Allah'a emanet hadi geçeceğiz. Selamun aleyküm. Etek giydirecek misin bana? Nonni mi olacağım? Nonoş mu olacağım ben? Aynen. Bana etek giydireceksin. Nasıl ama video başlığı kapak çıksın diye uğraşıyor. Kardeşim benim. Kardeşim benim. Seviyor Ferhat teşekkür ederim. Kalpli baloncuklar için Mehmet Abay teşekkürler. Ahmet Kağan, e, Dead, Onurcu, Ego Aylas teşekkür ederim. E, teşekkürleri Donizer teşekkürler. E, Pizze, teşekkürler arkadaşlar. Yarışmada kaçıncı sıradayız bu arada? Kaçıncı sıradayız arkadaşlar yarışmada? Türkiye totaline baktığımızda yayıncı sıralaması Türkiye. Arkadaşlar Türkiye'de şu an dördüncü sıradaymışız. Devam ki. Seni mi kıracağım ya? etek ha. Üstünü soyun. Yanıyor değil mi? Yok. Oha. Adam ölmüyor lan. Lan vur, lan dur dur. Sen Bu kim? Duruyordu. Sen kimsin oğlum? Sen kimsin? Sen kimsin? Barış abi sana loot getirdim. Ha Arda'mış Arda kusura bakma. Arda'ymış dedin loot'u sen aldın peze. Buraya kadar izlediysen ee, senin yerin bende Buraya Gülşah Atın Oradan, teşekkürler Ayşe Çeşit için. Abone olmayan varsa çok Sinan büyük bir oyun. Tam şu an abone olan kardeşlerim için açıyorum bunu. Bak senin için. Attığın fişekten AVM çıksın inşallah Rabbül Alemin. Drop'tan da... Sıçtım galiba. Oğlum niye abone olmadınız? O... Güzel kardeşim. Üçüncü kez seni fullledik. Bize üç kere boya verdin. Artık... Malzeme ya da SKS'yi ver. Malsan eğer yine boya verirsin. Bize mal olmadığını kanıtlamak için malzeme Arada ya da ver. Arada bir gerçekten takılınca, takılıyor be kardeş. <laughs> Lan oğlum! <laughs> bitti. Bitti. Oyun bitti. Erdem piçi e. bitti. Bitti. hep bana oynuyor ya. E. Lan oğlum, Erdem bir sal peşimi ya. Oyun. Bak bak burada nasıl sevdim vuruyorum ama. Şu Erdem mi? dan adam, adam olacaksın adam. Adam olacaksın adam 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 olacaksın. Anladın mı? Adam. Adam olacaksın adam adam. <gülüyor> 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 adam, adam. Hadi vurdum bir. Gösteren var mı abi açık, açık gösteren? Açıkta. açık, açık. Şurada, şurada abi. O ne lan? Flare geldi. Çok abi. güzel attılar açık, ya. Açık attı. Çok güzel bir hareket. Logar, bir Gerçekten Bak Al Almanlarla attık ya çok güzel bebek hareketleri ya yani öyle eğlenceli hareketler. Biz ülkeye geçen gün çok abarttık ya dövsek ne olur onlar bizi dövse ne olur. Biz onları dövünce Türkiye kurtarılmıyor onlar bizi dövünce Almanya kurtarılmıyor anasını satayım. Zaten yarısından çoğu onların gurbetçi yani anladın onlar da Türk. Yani arkaya bayraklar asıyoruz o Allahu Ekber ver mehter marşını Tuncay dediği gibi şey yapıyoruz fetheye gidiyoruz anasını satayım anladın mı 10. Mareşal. 700. Gazi e, Fetihlerin Sultanı Tuncay dedi gibi yani anladın. Adam uçakta gayet tatlı tatlı sohbet ediyor. Araplar tam şerefsizdi mesela o turnuva yaptığımız zaman. Almanlar gayet keyifli insanlar. Ben mesela o gün troll maçı ama karşı takımdan da geç çıkanlar olmuş. Çok büyüttük mesela o gün olay. Gerek yoktu o kadar bu, olay büyütmemize. Yani. Vural zaten var ya bayrak. Ya bayrağın mı yok abi evde? Bir şeyin bayrağını mı asacaksın yani anladın mı? Atıyorum bir tane Arap takımı vurdun ve bayrak mı asmak istiyorsun? Kendinlikle bizdekileri böyle yapıyor abi. O zaman ne yapacaksın? Bu rol üzülü alacaksın. Hemen 10 tane bayrakla geliyor. Mehter maçları içinde. Çok saygılar abi. Böyle olaylarda da sportif yani e-spor yani bu da anladın mı? Yani sportmence hareketleri. Bunlar aslında görmeyi istediğimiz olaylar. O böyle bu tarz turnuvalarda böyle tatlı tatlı atışmalar falan güzel hareketler. Bazı insanlar bunları tabii ki ters algılayabiliyor ama bence e, ee, yani yanılıyorsam düzeltin beni ya da bir yanlışım varsa da kusura bakmayın ama bence böyle olması lazım. Bu tarz olayların ki izleyen insan da zevk alsın ve izleyen insan da durup bir ben benim chatte bir kişinin geç subsmoddaydık çoğu zaman. Bazen subsmodda değildik, destekçi modunda değildik ama e, bir şey yoktu mesela. O gibersinler abi ellerine verdik, abi analarını şey yaptık. Falan. Hiç yazan yoktu bizim chatte. Çok güzel bir şeydi bu. Gayet o adamlar çünkü adam bana uçakta kardeşine selam yollatıyordu. Almanya'dan beni izliyormuş adam. Anladın? Gayet iyiydi. Uçak sohbetinde zaten yumuşatan bendim anasını satayım. Adamlarla konuşuyoruz ediyorum, açıyorum müziği falan. buranı sarsak atacak oradan geri 3. Mareşal müziğini. Oğlum dur. Ne? Bu bana çok oluyor bu aralara. Hayır, hayır, hayır. Çıldırıyordum ya. Neden? Kendimi vuracağım şimdi dedem. Ne lan ne ki lan bu? Böyle ama güzel zıplamadı mı ya orada bak böyle zıplayanlara. Pum! Orada oyundan atılıyorum işte.